Evet arkadaşlar, bugün Çubuklu silolarındayız. Dediğimiz gibi arkamda görmüş olunan yer eski akaryakıtların istif edildiği bir yerdi. Ve 30 yıldır, 20 yıldır neredeyse kullanımsız haldeydi. Burası Çubuklu, Beykoz Çubuklu'da bulunan bir yer ve Çubuklu'nun eskiden gerçekten burası değişik bir yapıydı. Görseli güzel değildi ve kullanılmıyordu. Ekrem İmamoğlu da burayı restore etti ve resmen çocukların, gençlerin ve bizlerin, yaşlıların, herkesin gelebileceği çok güzel bir alan yaptı. Bugün de çocuk şenliğine denk geldik. Çocukların olduğu bir pazar günü de burayı geziyoruz. Birçok çocuk etkinliği var. Biz buraya nasıl geldik? Biz buraya İstinye feribotuyla geldik. Eğer Avrupa yakasındaysanız İstinye'den 15 dakikalık bir yolculukla buraya gelebiliyorsunuz. Şimdi de biz etkinlik alanından çıkıp Çubuklu silolarını gezeceğiz. Hemen yan tarafta görüyorsunuz. Ve bunun yanında açılan Beltur'u da göstereceğim sizlere. Burada hafta sonları çok güzel çocuklarınızla, kendi başınıza güzel bir etkinlik geçirebilirsiniz diyorum ve gezmeye başlıyoruz. Binanın iç tarafında böyle dünya, planet, Uranüs, Neptün hepsi bulunan, uydularımız bulunan, resmen çocuklara gezegenimizi tanıtan bir alan oluşturulmuş. Böyle devam ediyoruz. Burada bu alanda hayvan çeşitleri, geçmiş yüzyıllardan kalan ve günümüze ulaşamayan hayvanları resmedilmiş. Burada da büyükçene gördüğünüz hayvanlar resmedilmiş abi. Güzel bir, yine çocuklar için öğretici bir çalışma olmuş. Yine yolumuza devam ediyoruz. Burası da gördüğünüz üzere Birçok antik şehrin, yani bakın Atina var, Mısır piramitleri var. Geçmişten günümüze dünyamızın oluşturduğu medeniyetleri burada çocuklarımız veya gençlerimiz veya halkımız görebiliyor. Hatta şuraya da çıkarsak bütün her yeri rahatça görebiliyoruz. En sağda dünyamızın başlangıcı, avcı toplayıcı. Avcı toplayıcıdan başlıyorsun, antiğe geliyorsun. Antik Mısır, medeniyetler gelişiyor. Orta Çağ'a geldik. Orta Çağ'dan yeni çağımıza geliyoruz. Ve makineleşmeyle beraber günümüz, bakın görüyorsunuz, çöp toplumuna, kuraklığa böyle resmedilmiş bir şekilde gelmiş. İkinci katına doğru silolara çıkıyoruz. What is real? Gerçek nedir? Bunu Matrix'te de sormuşlardı. Matrix'te de böyle bir alıntı vardı. Gerçeklik nedir? Gerçekliği.
Nedir abi?
Zaman nedir?
Nedir?
Bence zaman abi, gidişatı elimizde olmayan ve hiçbir zaman da olunamayacağı bir konsepttir benim nezdimde.
Tamam.
<laughs> Şurada güzel bir grafitimiz var. Ayağımızı hep çamur yaptık.
Evet, şimdi bir sahne izleyeceğiz. Buranın oluşmasını anlatan bir sahne. Buyurun gelin izleyelim. İzlemiyoruz çünkü kalabalıkmış. O yüzden sırada bekleyeceğiz.
Ben gerçeklik nedir öğrenmek istiyorum şu an.
Gerçeklik var olmamız değil midir? Yani yaşadığımız dünya, çevre. Gel, gerçekliği şimdi keşfedelim.
Bu mu? Çeksene beni. Mavi hap mı kırmızı hap mı ne o? Hangisini seçiyorsun?
Kırmızı.
Biz her zaman kırmızı renkteyiz. Biz her zaman gerçekliğin yanındayız. Orpheus.
Demek ki gerçek neymiş?
Gerçek nedir abi?
Korku. Hadi gidelim. Öğrenmiş olduk işte buradan. Gerçek nedir öğrenmiş olduk.
En yüksek tepesine geldim. Bir alt katta var. Bir de onun üst tarafında var. Şu an en üst tarafındayım. Şöyle boğazıyı her türlü görebiliyorsunuz. Fotoğraf çekilenler var. Şurası hemen zaten gördüğünüz gibi şu şey geminin olduğu yer. İskele, feribotlar buradan kalkıyor, İstinye'ye karşı kadar gidiyor. Evet, içerisi de böyle. Şöyle güzel oturma yerleri yapmışlar. Bir şeyler içebilirsiniz. Çok sıra var ama. Bugün bayağı kalabalık. Yine Belturlar gibi her şeyi bulabilirsiniz.
Kırmızı Balık şarkısını biliyor muyuz? O zaman hep birlikte önce normal versiyon, sonra rock versiyon. Kırmızı Balık.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Birlikte.
Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor.
Duygusal.
Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak.
Herkes zıplıyor.
Kırmızı
Balık gölde kıvıra kıvıra yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç.